Öğretmenim, burası neresi?
Burası senin vatanın. Gel bakalım.
Vatan ne demek öğretmenim?
Vatan senin evindir.
Bu milletin tarihi yalnızca kazandığı zaferlerle değil, o zaferler uğruna vazgeçtikleri hayatları ve asırlardır taşınan sarsılmaz inançlarıyla yazılmıştır. Devlet, milletin, vatanın her karış toprağını koruma iradesi, azmi ve fedakarlığıyla yükselir. Vatan bilinci, bu uğurda gösterilen özveriyle ve milletin toprağa kattığı değerlerle kutsal bir emanet olarak nesilden nesile aktarılır. Bu bilinçle tarihimiz yalnızca zaferlerle değil, milletin her bir ferdinin toprağına olan bağlılığı ve devletine duyduğu sarsılmaz sadakatle şekillenir.
Peki şehit ne demek?
İşte bu toprağı senin vatanın yapmak için düşmanlara karşı durarak canını feda eden atalarındır şehit.
Vatan sevgisi milletin en büyük emaneti ve mirasıdır. Bu miras atadan evlada geçer ve her nesil bu emaneti bir sonraki kuşağa onurla teslim eder. İşte bu sevgi Çanakkale'de Mehmetçiği ayakta tutan, onu cephede dimdik durduran ve vatan uğruna canını ortaya koymasını sağlayan en büyük kuvvettir. Mehmetçik sadece bir asker değil, vatan sevgisiyle anılan bir destanın adıdır. 1915'te Çanakkale'de yazılan bu destan, yalnızca Anadolu'nun kahramanları tarafından değil, Türk'ü, Kürd'ü, Çerkes'i, Arabı ve daha nicelerinin vatan ve iman sevgisiyle atan yüreklerinin bir araya geldiği büyük bir direnişle şekillendi. O gün Çanakkale geçilmez diye haykıran kahramanlar arasında yüreklerini siper eden her milletin evladı vardı. Çanakkale'nin destanını yazanlar bu topraklara isimlerini altın harflerle kazıdı.
Sen de elinde tuttuğun toprağı hiç kimseye vermeyeceksin. Tıpkı buradaki dedelerin gibi.
Tamam öğretmenim.
Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber, sana avuşunu açmış duruyor peygamber. Mehmet Akif'in bu dizeleri sadece Çanakkale'deki Türk askerlerinin değil, bütün gönül coğrafyamızdan gelen kahramanların ruhunda yankılandı. Zığındere, Arıburnu, Kirte gibi muharebe meydanlarında farklı milletlerden iman dolu yürekler aynı inanç ve cesaretle vatanı savunarak şehadet şerbetini içti. İstiklal mücadelemizse milletin birlikteliğe ve bağımsızlığa olan inancının tüm cihanda yankılandığı bir destandır. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün başkomutanlığı altında kazandığımız zaferlerle bir millet yeniden dirilmiş, bağımsızlık bayrağını göndere çekmiş ve tüm dünyadaki mazlumların umudu yeniden filizlenmiştir. Yurdun dört bir yanında bağımsızlık mücadelesi ateşiyle Türkiye Büyük Millet Meclisi açılmış ve Cumhuriyet'in ilanıyla egemenliğin kayıtsız şartsız millete ait olduğu bütün dünyaya haykırılmıştı.
Milletimizin içte ve dışta tam bağımsızlık altında mukadderatını bizzat ele aldığını ve idare etmeye başladığını bütün cihana ilan ederek Büyük Millet Meclisi'ni açıyorum.
Bu millet birdir. Birliktedir. Ve üzerinde beraberce yaşadığımız bu vatan tıpkı bu meclis gibi sadece ve sadece millete aittir. Ve bu topraklarda hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir.
Sakarya'dan İzmir'e uzanan bu şanlı direnişte millet, devleti, bayrağı, toprağı ve vatanı için göğsünü siper etmiştir. Dünden bugüne gelen bu ruh, 15 Temmuz'da da aynı iradeyi her daim ortaya koyacağını göstermiştir. Sevgili çocuklar, bugün başımız dik, gurur ve coşkuyla okuduğumuz İstiklal Marşımız, milli mücadele zaferinin en büyük nişanesidir.
Mehmet Akif'in kaleme aldığı Kurtuluş Savaşı'nın kazanılacağına olan inancını, Türk askerinin yürekliliğine ve özverisine güvenini, Türk ulusunun bağımsızlığa, hakka, yurduna ve dinine bağlılığını dile getirdiği İstiklal Marşı'nı sizlere okuyacağım.
Korkma. Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak.
Bağımsızlığından ve egemenliğinden asla taviz vermeme üzerine inşa edilmiş Türk devlet geleneğimiz, dünyanın neresinde olursa olsun her zaman mazlumların ve ezilenlerin destekçisi olmuş, hakkı ve adaleti savunmada bütün dünyaya örnek teşkil etmiştir. Bir milletin özgürlüğü yalnızca cephelerde kazanılan zaferlerle değil, tarih boyunca taşınan direniş ruhuyla da yazılır. Gazze'nin bugün dünyaya haykırdığı adalet ve özgürlük arayışı, 1915'te Çanakkale'de yankılanan o büyük direnişin bir benzeridir. Dün Çanakkale'de şehit olan Gazze'li kahramanlarla Filistin cephesinde Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün komutasındaki şanlı Türk ordusunun varlığı, tarihsel birlikteliğimizin ifadesidir. Çanakkale'de vücut bulan bu ruhun Gazze'de de bir asrı aşan işgale karşı direnen Filistin halkının da yaşadığını görmekteyiz. İşgalin gölgesinde, zulmün pençesinde ezilen Gazze, dünyaya adaletin ve hakkın sesini haykırıyor. Çanakkale'de şehit olan Mehmetçiklerin torunları Gazze'de aynı imanla zulme karşı direniyor. Gazze, Osmanlı'nın izzetli topraklarından bugünkü işgale kadar uzanan bir mazinin acı gerçeğidir. Filistin toprakları Birinci Dünya Savaşı sonrası işgallerle paramparça edildi. 1948'de kurulan İsrail Devleti, Filistin topraklarının her köşesine acıyı ve ölümü saçtı. Bugün Gazze'de süregelen zulmün kökeninde uluslararası camianın defalarca göz yumduğu hukuksuz yerleşimler ve hak ihlalleri yatmaktadır. Birleşmiş Milletler'in sayısız kararına rağmen İsrail defalarca Filistin topraklarında yasa dışı yerleşim yerleri kurdu ve Gazze'yi kuşatma altında tuttu. Ancak uluslararası hukukun çiğnenmesine dünya gözünü kapadı. Bu zulüm insanlığın vicdanında derin yaralar açtı. Ancak yeterli yaptırımlar asla uygulanmadı. Bir yıldır süregelen son katliamda Gazze'de 40 binin üzerinde masum çocuk, kadın, yaşlı insan bu hukuk dışı zulmün kurbanı oldu.
En acı gerçektir ki binlerce insanın hayalleri, evleri, okulları yıkıldı. Hatta hastaneler bombalandı. İnsanlar sürgün edildi ve ambargoyla aç bırakılan en temel insan hakkı olan yaşama hakkı ellerinden alındı. Analar evlatsız, çocuklar yetim ve öksüz kaldı. Uluslararası hukukun gözü önünde Gazze'ye yapılan saldırılar insan hakları ihlallerinin en açık ve en acı örneklerindendir. Pek çok ülke İsrail'e karşı sembolik yaptırımlar uygulasa da bu yaptırımlar asla yeterince etkili olamadı. Ancak bu hukuksuzluk karşısında Türkiye Cumhuriyeti'nin duruşu her zaman net ve güçlü oldu. Geleceğimizi emanet edeceğimiz siz sevgili öğrencilerimiz Çanakkale'yi, milli mücadeleyi, Cumhuriyetimizin ilanını ve 9 Eylül'lerimizi üzerinde yaşadığımız toprakların hangi fedakarlıklarla savunulduğunu ve kurtarıldığını hiçbir zaman unutmayın. Ülkemizde ve dünyada adaletin, vicdanın ve insanlığın savunucuları olacaksınız. Çanakkale'den Gazze'ye, tüm dünyadaki haksızlıklara karşı çıkacak ve mazlumların sesi olacaksınız.
Cehennem olsa gelen, göğsümüzde sündürürüz. Bu yol ki hak yoludur. Dönme bilmeyiz, yürürüz. Şu karşımızdaki mahşer kudursa, çıldırsa, denizler ordu, bulutlar donanma yağdırsa, bu altımızdaki yerden bütün yanar dağlar taşıp da kaplasa afakı bir kızıl sarsa. Değil mi ortada bir sine çarpıyor, yılmaz. Cihan yıkılsa emin ol bu cephe sarsılmaz.
Türkiye Cumhuriyeti Milli Eğitim Bakanlığı.